Herkese selam, ben Ata. Dün çok garip bir e, Guild Wars iki sabahına uyandık. E, ben on iki gibi oyundaydım. E, K kasıyordum. Weekly K farmı yapıyordum. Birden beni oyundan attı. E, sonra Discord'da sordum, başka problem yaşayan var mı dedim. İnsanlar dedi ki yo, bizde problem yok. Ondan sonra bir girdik oyuna. Aa, her şeyi üç gün geriye atmış. Ee, tabii oyunda çok büyük bir kaos ortamı oluştu. Ben de bu videoyu çekmek için dün çekecektim aslında. Ama resmi bir açıklamayı bekledim. Ee, sizin için birkaç tane görüntü hazırladım. Mesela çok garip anlara şahit olduk. İnsanlar kendilerini tepelerden atıp atıp öldürmeye başladılar. Şu görüntüde olduğu gibi. Ee, rollback'ten son durum böyle. P C kasıyor artık ölü sayısından. İnsanlar protesto amacıyla intihar ediyorlar. Bakın tepede atlamayı <laughs> bekleyenler var. <laughs> Ee, insanlar bu şekilde protesto ediyorlar. Atlıyorlar aşağı. Ben de Rollback two Days diye karakter açtım. <laughs> Umarım ban yemem uygunsuz isimden, koronavirüste olduğu gibi. Ee, burada e, durumlar böyle şu an. E, hepimiz resmi açıklamayı bekliyoruz. E, resmi açıklama geldiği zaman sizi de bilgilendireceğim. Ya da herkes e, böyle Lions Arch'ta toplanıp bir şeyler yapmaya başladı. Hiç bir casual gibi müzik aleti çalacağımı düşünmezdim e, Lions Arch'ta. E, gerçekten eğlenceli olabiliyormuş arada. E, Lions Arch'ta Game of Thrones müziğiyle insanlara konser verdim. Rains of Castamere çaldım. E, şu görüntüde olduğu gibi. Tabi bu sırada L F G de e, bayağı boştu. Kimse hiçbir şey yapmıyordu. İsyan bayrakları çekilmişti tabi. E, şu görüntüde olduğu gibi. Evet, e, L F G'nin hali şu an e, bomboş. Bir tane parti var. Bir tane var. <laughs> Bir tane var. Raid deseniz gene bomboş. <laughs> Don't play this game diye falan L F G açılmış. Ee, ondan sonra Icebrood Sagalar bomboş. Her yer bomboş. Bütün L F G, kimse hiçbir şey yapmıyor. Arkamda da şu an insanlar hala yüksekten atlayıp intihar ederek protesto ediyorlar. Ee, bakalım ne olacak, hala resmi bir açıklama bekliyoruz. Ee, ufak bir resmi açıklama geldi, İl-, ilgili takıma ilettik diye, ama düzeltebilecekler mi, düzeltemeyecekler mi, nasıl telafi edecekler henüz, e, bir bilgimiz yok. Bakıp göreceğiz.
Peki aslında ne oldu? Onu konuşalım hep beraber. Ee, birkaç tane size mizah göstereceğim öncelikle. Ee, çünkü ne olduğuna dair <laughs> hepimizin yirmi dört saat boyunca bir fikri yoktu. Şu an resmi bir açıklama geldi sayılır ama aslında hala bir fikrimiz yok. Ee, öncelikle şuradan başlayayım. Ee, böyle bir error aldım ve e, konu başladı. Gördüğünüz gibi intiharlar falan oldu bir sürü. Bayağı eğlenceli bir ana şahitlik ettik. Uzun zamandır bu kadar eğlenmemişim Guild Wars ikide. Ee, yeni sinematikteki e, abimizin <laughs> serverlara R K O çektiğine dair meme'ler oluştu. Ee, eski <laughs> bir hani şu bakan kadın meme'inden yapıldı. Ardından e, <laughs> fake bir tweet yapıldı tabi burada. İngilizce bilmeyenler için çeviriyorum. E, içtenlikle özür diliyoruz e, bu rollback için. E, fakat üzgünüz ki bu datayı geri almamız mümkün değil. E, buna özür olarak Sacred Pegasus skinini Gem Store'da yedi gün boyunca bin geme satacağız ve hepinize bedava bir tane Magic Find Booster vereceğiz yazıyor. E, <laughs> bu. Ondan sonra N A serverları bu olaydan tabi etkilenmedi. N A serverında bir yayıncı olan Ajax bu şekilde e, trollemeler yaptı. Males equal <laughs> females tarzı. E, bir sürü bir şeyler etkilendi ama P V P rankları ve guildlerin upgrade'leri etkilenmedi mesela. Garip oldu. Ondan sonra burada böyle protesto L F G'lere açıldı bu S S'de olduğu gibi. ArenaNet serverlarının haline dair e, meme yapıldı. En çok güldüğüm bu, bunu sona sakladım. Ee, gelecekteki karımla tanışmıştım oyunda fakat şu an <laughs> kayboldu. Ne oluyor diye <laughs> troll bir konu açtı adamın bir tanesi. Altına da bakireliğimi iki gün önce kaybettim, şimdi geri dönmüş <laughs> yazan var. Yani bayağı bir mizah konusu oldu. Ee, ben de dün çekmek için bekledim. Ama e, ArenaNet'in her zaman gibi kötü P R e, şeyi, sektörü mü diyeyim, nesi P R birimi, kötü P R birimi e, durumu halledemedi açıkçası. Şeffaf bir yönetim sergilemedi. E, yani bunu bir bu bölümün öğrencisi olarak garanti olarak söyleyebilirim, yani emin olabilirsiniz. Öncelikle şu tweetle başladı her şey. Evet biliyoruz dediler. Bu şekilde accountlar, karakterlerin rollback olduğuna dair bilgimiz var. Server takımını bilgilendirdik. Çözümü üzerinde uğraşıyoruz. Sabrınız için teşekkürler dendi. Ee, bundan iki saat sonra on dakika sonra serverları kapatıyoruz dediler. Ve beş dakika öncesine kadar yirmi saat boyunca serverlar kapalı kaldı. Ardından sizi bilgilendireceğiz. Sabrınız için teşekkürler dendi. iki saat sonra dendi ki hala uğraşıyoruz üzerinde. Ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Ondan üç saat sonra hala üzerinde çalışıyoruz. Ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Sabrınız için teşekkürler. Aynı şeyleri geveleyip durdular açıkçası saatler boyunca.
Ondan sonra sekiz saat önce, yani bu sabah sularında dendi ki e, bir sonraki adıma geçiyoruz. Şu an testleri bitirdik ama bizim hala bir fikrimiz yok. Geri getirebilecekler mi, getiremeyecekler mi? Hiçbir şey söylemediler gene. Ve yirmi dakika önce de sabrınız için teşekkürler dendi. E U serverları döndü dendi. Mutlu son. Ee, bu sabah pazartesi sabahı iki kırka, yani sabah resetine diyelim, e, döndürüldü bütün karakterler. Yaklaşık e, yani hmm, bir günlük diyelim. Hani sabah eğer oynamadıysanız hiçbir kaybınız yok. E, pazar akşamında kapattıysanız ve pazartesi günü açtıysanız eğer, hani açınıza aa oyuna girmiyor dediyseniz hiçbir kaybınız yok. Sabah yaptıklarınız sadece e, kaybolmuş durumda. Bunun için de e, bir telafi düşünüyoruz diyorlar. Ama ne düşüneceklerini bilmiyoruz. Güzel bir şey çok beklemeyin. Gene Revive Orb, e, Repair Canister tarzı bir şey vereceklerdir. E, o şekilde düşünüyorum. Yani Birthday Booster falan verirlerse kendimizi şanslı sayalım. E, ama bu çok e, zor bir dönemdi yani. Oyun açısından bazı şeylerin sıkıntılı olduğunu gerçekten gösterdi. Eğer e, bunu düzeltemiyor olsalardı çok büyük problem yaşayacaklardı. Expansion, expansion satışları e, konuşamadım. Bayağı bir düşecekti. Satamayacaklardı yani. E, iyi ki düzelttiler diyelim. E, ama gene de yani durumu kötü yönettiler açıkçası. E, bunun konuşmasını sizi sıkmamak için bu akşam canlı yayında yaparım diye düşünüyorum. E, Twitch'te her gün yayın açıyoruz biliyorsunuz. E, akşam Twitch'te konuşurum. Hani bir e, halkla ilişkiler öğrencisi olarak neyi yanlış yaptıklarını orada anlatırım. E, ama durum bu şekildeydi. İnsanlar bayağı bilendi açıkçası ArenaNet'e. E, bir yandan da tabii çok fazla yalakalık yapanlar da vardı. Enerjimiz sizinle falan bilmem ne tarzı gibisinden. Ama bizi yirmi dört saatlik bir e, kriz ortamına soktular yani. sekiz yıllık Guild Wars iki serüveninde e, ilk defa böyle bir gün yaşadı Guild Wars iki. E, Guild Wars ikinin on beş Temmuz'u gibi bir şeydi yani açıkçası dün gece. E, zor bir gündü. E, bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Resmi açıklama bu şekilde. Beni Discord'dan e, yağmura tuttunuz. Ben ArenaNet çalışanı değilim arkadaşlar, söyleyeyim buradan. Ben de bilmiyordum yani. Sizin gibi takipçisi oldum konunun. E, bundan ibaret. E, ben de bilmiyordum yani. Discord'dan ne oldu? İşte Skyscale almıştım gitti. Master'ım vardı gitmiş. Ban mı yedim falan diyenler oldu. Sonra bir video daha çekmiştim montaja koymak için, bunu koymadım. Ee, gene kavga çıkmasın diye. Lions açtı, belirli bir Türk koalisyonu oluştu dün. Ee, bayağı yardırdılar. İşte telafi gelsin bilmem ne falan. Knight oynamıyoruz yani. Ne telafisi? üç günlük premium mu versinler? Adamlar düzelttiler işte zaten. Ee, bir şey kayıp olmadı yani. O oyunlarda kayıp oluyor Metin ikide, Knight'ta falan.
Özür babında bence etkinliği falan uzatabilirler. Şimdi henüz o konuda bir bilgimiz yok. Çok konuşmayalım yani o konuda. Ama her şey geri gelmiş durumda. Ee, oyunu iade etmekle tehdit edenler oldu. Bana ne? Sanki benden ben mi satıyorum sana oyunu? Oyunu iade edeceğim diyenler falan oldu. Bu kaos ortamına daha fazla körükle gitmemek için dün videoyu çekmedim. Ee, o yüzden bugün çekiyorum. Son durum bu şekilde. Her şey düzelmiş durumda. Bir telafi de gelecektir herhalde. Ucuz atlattık diyelim. Ee, geçenlerde iki saatlik bir rollback olmuştu. iki saatlik bir rollback sonucunda Birthday Booster vermişlerdi birkaç sene önce. Ee, bu üç günlük rollback sonucunda da bir günde serverların kapalı kalması sonucunda gene e, Experience Booster, Birthday Booster falan tarzı böyle ya da etkinliği biraz daha uzatma gibi şeyler vereceklerdir diye tahmin ediyorum. Ee, o şekilde yani. Çok fazla şeyler döndü ortada. Trading Post'ta itemleri dupeliyorlar diyen oldu. Oyun çok iyi giderken oyun hacklendi, oyunu hacklediler diyenler oldu. Oldu da oldu yani. Büyük bir drama yaşadık. Bu şekildeydi. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir kaybınız olmadı şu an. Tek söylenebileceğimiz nokta gelecek telafinin ne olacağına dair güzel bir şey verirler umut ediyorum. Ama tabii herkese Legendary, işte Chuck Exec, on bin Gold, bede, beleş sekiz yüz gem tarzı büyük şeyler beklemeyin e, diyorum. Konunun altında tartışalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.